Bu güzel organizasyonumuzu tüm Türkiye
Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişci, gıda israfından üretim verilerine, tahıl koridorundan tarımda dijital dönüşüme her konuda önemli açıklamalar yaptı.
Gıda tedarik zincirinin birinci halkası olan tarımsal üretim stratejik ve dolayısıyla bir milli meseledir. Bunun için yol haritamızı da belirledik. Üretimimizi ülkemizin stratejik ihtiyaçlarıyla örtüşecek bir kompozisyona inşallah dönüştüreceğiz.
Dünya Gıda Günü etkinliğine katılan Bakan Vahit Kirişci, tahıl koridoruyla Türkiye'nin savaş sürecindeki krizin aşılmasında önemli rol üstlendiğine dikkat çekti.
Birleşmiş Milletler ile işbirliği içinde yürüttüğümüz çalışmalar sonucu yapılan İstanbul Antlaşması'yla Ukrayna'dan tahıl koridorunun açılmasını sağladık. Bu sayede BM verilerine göre bugün itibariyle 7,5 milyon ton tahıl ve gıda maddesi Ukrayna limanlarından küresel pazarlara ulaştırılmış bulunmaktadır. Karadeniz'den gıda ürünlerinin sevkiyatının başlamasıyla küresel emtia ürünleri pazarlarında da bir rahatlama gözlemlenmiştir.
Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü ile yaptıkları işbirliği çerçevesinde Ulusal Yol Haritası hazırladıklarını söyledi.
FAO ile işbirliği çerçevesinde küresel gıda sistemlerinin dönüşümü için yeni çözümler geliştireceğimiz Ulusal Yol Haritasını hazırlamakta olduğumuzu özellikle belirtmek isterim.
2021 yılı itibariyle 3 milyon dekar alanın tarımsal üretime kazandırıldığını belirten Bakan Kirişci, çiftçileri üretimin her aşamasında desteklemeye devam ettiklerinin altını çizdi.
Kırsaldaki vatandaşlarımızı arıcılıktan el sanatlarına kadar yürüttüğümüz kırsal kalkınma projelerinde desteklemeye devam ediyoruz. Ayrıca İPARD kapsamında yürüttüğümüz kırsal kalkınma projeleriyle hem düşük gelirli üreticilerimizi destekliyor hem de gençlerimizin ve kadınlarımızın üretime katılmasını teşvik ediyoruz.
Tarım Cepte uygulamasının yakında hizmete gireceğinin müjdesini de veren Bakan Kirişci, dijitalleşme çalışmalarıyla çiftçilerin kolaylıkla üretim planlaması yapabileceğini sözlerine ekledi. Program, Dünya Gıda Günü ödüllerinin sahiplerine verilmesiyle sona erdi.